Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte karaoke yapacağız. Karaoke çocuğa hepiniz hoş geldiniz.
Temel insani ihtiyaçlardan Sistematik bir biçimde soykırıma tabi tutulan bir
Muhalla karaoke açacağız.
Orada var mı karaoke?
Burada doğrudan
17 dakikalık bir videoda kısa olur büyük ihtimalle.
noktasında da bir kısıtlılık söz konusu.
YouTube'un verdiği süre şu anlık o kadar bize.
Teknik detay.
Evet, arkadaki izleyicilerimize selamlar veriyoruz. Evet, çok güzel. Gelin bakalım. Yazar mısınız? Caddelerde Rüzgar Karaoke diye.
Karaoke ile yazmayacağız mı?
Caddelerde Rüzgar Karaoke diye yazacaksın. İlk onu söyleyeceğiz ya.
Öyle mi
Bak, Caddelerde Rüzgar.
Karaoke ha.
En başından yeniden başlatalım.
Hadi söyle.
Bunu kim dinlediyse artık. Artık gitti yani. Geç anket mantığı. Evet. İlk şarkımız Caddelerde Rüzgar. Hep birlikte eşliklerle söyleyeceğiz. İlk solumuz arkadaki kemanlar Caddelerde Rüzgar söylüyor.
Ya ben söyleyeyim önceki şarkı, sen benden sonra. Önce ben. Tamam. Önce sen, sonra ben.
Evet. Şimdiden iyi seyirler dilerim efendim. Caddelerde Rüzgar Karaoke'yi geçelim.
Hani sözleri yok.
Birazdan gelecek. Evet. Hep birlikte coşkulu bir şekilde söyleyelim. O zaman ben kenarıya geliyorum. Hep birlikte söyleyelim. Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var gece yarısında. Eski yağmurlar şarkı söylüyorlar sessiz usulca. Özlediğim şimdi çok uzaklarda.
Deli dolu günler, hayat güzeldi kahkahalarıyla günler geçerdi. Ellerimiz uzanmaz, dokunamam ki, özlediğim şimdi çok uzaklarda. O da özlüyormuş benim bir tanem, çok üşüyormuş. Ben olmayınca öyle yazıyor son mektubunda. Hep birlikte.
O da
O da özlüyormuş benim bir tanem, oluyormuş. Ben olmayınca öyle yazıyor son mektubunda.
Şimdi ben söyleyeyim bunu. Hadi bunu söyleyeyim. Bunu da ben söyleyeyim. Bir tane de ben.
Şarkı bitmedi ki.
Bitmedi mi?
Orta sonu. Evet. Hep birlikte. Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var gece yarısında. Eski yağmurlar şarkı söylüyorlar sessiz usulca, özlediğim şimdi çok uzaklarda.
La la la
La la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la. O da yazıyormuş benim bir tanem çok üşüyormuş. Ben olmayınca öyle yazıyor son mektubunda. Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var gece yarısında. Eski yağmurlar şarkı söylüyorlar sessiz usulca, özlediğim şimdi çok uzaklarda. Hey!
Ay sıra bende.
Hepinizi tebrik ediyorum arkadaşlar. Güzel bir bay bay hepinize.
Ben.